Arkadaşlar şimdi size Resident Evil üç treni kullanımı göstereceğim. Şöyle treni açıyoruz. Burada bir sürü seçenek var. Tabi böyle çalışmaz. Onun kendisini açacağız şuradan. Exxon'ı Exxon açalım kendisini. RAM düşük olsun, giriş bir kasabilir yani. Tamam, Capcom'u çıktı. Tabi bunun dışında bir sürü mod kurulumu da göstereceğim. Tamam, devam et diyelim. Şu an hastane zaten. Şimdi bakın hiçbir değişiklik yok. Örnek olarak taba basıyoruz. on sekiz, otuz iki, otuz yedi vesaire. Yani sonsuz değil şu an bunlar. Şu an buradan evet trene geçiş yapalım. Ne yapalım? Reload etmeyelim yani. Tek atalım. Ekran arka planı büyütelim yani. Ondan sonra e, şu obje yerlerini gösteriyor. E, burada High item diyor. Ondan sonra burada sonsuz mermi diyor mesela örnek olarak. Bu sonsuz can diyor. Gerçi sonsuz mermi oluyor, sonsuz cana gerek kalmaz da. Burada edit point diyor mesela. Şimdi hepsi sınırsız oldu. Şimdi oyuna bir tekrar giriş yapalım. Yaptık. Bakalım. Her şey sonsuz. Örnek göstereyim. Sonsuz. Yine bir düşman kartı çıkarsa zaten burada zombiler bakın değil mi?
Where's Barton now?
Orijinal yerlerini gösteriyor. Bu mod hiç gerek yok normalde.
Copy. I'll go on ahead.
Ben bu treni zaten örnek olarak gösteriyorum. Yani hile sevmem. Hiçbir oyunu hile kullanmayı sevmem ama bu bir örnek. Yine bakın her şey tek attı zaten. Evet.
I don't got time for this!
Tamam. Her şeyi tek atabiliyoruz. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi benden bu kadar.